Herkese merhaba arkadaşlar. Daha yeni, daha yeni, daha yeni. İki kutu biriktirmiştim. Şükür El, şükür El Primo çıktı. Hiç oynamadım. Sizlerle oynayacağım arkadaşlar. Büyük kutu ve küçük kutuyu açtım. Arkadaşlar şaşırtıcı, şaşırtıcı olan şey benim bütün süper enderlerim varmış. Bütün enderlerim de var. Bir destansım, bir efsanemim var. Yani kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki karakterim kaldı kupa yolu ödüllerini saymazsak bile mister P gizemli olarak var. Her kategoriden bir karakterim var yani. Karakterim var her kategoride. Konuşamadım arkadaşlar ama siz anlamışsınızdır. El Primo'yla girelim arkadaşlar. Ee, bugünkü hedefimiz Bo. Bo'yu aldıktan sonra güzel bir kutu biriktirme olacak galiba. Şimdi iki tane daha kutumuz olur El Primo beş rütbe yapınca. Lan ne oluyor? Lan sakın vurma. Sen botsun. Sen botsun. Nereden gördün yerimi? Aga yapma be ya. Sen botsun ama ya. Bazen botlar gelmiyor ya. Ama sen yerimi nereden tespit ediyorsun ya? Direkt ortaya dalacağım yine. Şu Rico'yu bekliyorum. Lan Rico yeter bir dur, ben, ben adam öldürüyoruz. Of çok güzel. Şuradan canımızı doldurup ortadakileri alırım. Dynamike'ın yaptığı, kırdığı kutuları. Lan deli mi Dynamike'cim? Bana beni dokuz yük yaptın. Senin sayende dokuz yük oldum. Borcunu ödeyemem. Aslında ödeyebilirim seni öldürerek. Evet. Gel boss. on üçlüyüm lan. Hadi gelin. Hadi gel. Seni de öldüreyim. on dörtlük olayım. Eee, ne hoş. Hemen ölenleri çok seviyorum böyle ölecekken. Hadi başka var mı öldüreceğim? Çalılı haritalarda bir de adam bulmak var. Evet, çok güzel bir ultiyle yine karşınızdayız. İlk Nito öldü. Ölmüş. Ben ilk bu öldü gibi gördüm ama.
Ya bu tekrar oynayı niye yapamıyoruz ya? Yeni gelen güncellemeden sonra buna bir şey oldu ya arkadaşlar. Fark edenler yorumlara yazsın yani. Ciddi mi bir şey oldu bu şeyden sonra? Sinirimi bozuyor böyle kupa kasıyorum, kupa, kupa kasıyorum, kupa kasıyorum. Tekrar tekrar yapacağım. Çıkartıyor bir anda, sonra bir daha gir diyor. Aha Poco. Sen hayırdır bre. Öldün ki sen. Aferin Poco. Ulti atma gereği duydum nedense. Dynamike'ı var. Dynamike, Dynamike'a git. Dynamike ölme sakın. Dynamike şu kutuları alayım bir öleyim sonra ölseydin Dynamike be. Şu kutuları aldıktan sonra ölseydin be ya. Ne olurdu bu kutuları aldıktan sonra ölseydin. Şunları kırayım. Ya çıkmaz. Çık. Sen artık yürüyen ve vuran üç tane kutusun. Artık sen bir hiçsin. Hani altı bin kaldı ya can arkadaşlar. üç tane kutu. <gasps> Beni öldürecek. Nasıl? Arkadaşlar bu kalkanı çok işe yarıyor ya. Bak şuradan çık. Ya bu bugün niye herkes bana fake atıyor la? La oyun kastı. Al seni de alayım. Heh, gel hadi. Boksör robot. Ben de boksörüm robot. Colt neredesin? Hadi gel. Gel küçük küçük küçük. Aha orada. Gel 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 bile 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 bile. Gel gel gel. Colt görüşürüz dünyaya. Görüşürüz de. Evet çok güzel gidiyoruz. İki birincilik. Ulan şimdi paran olacak. Yatıracaksın, alacaksın. Spike'ı. Ama nerede o işler? Arkadaşlar bu arada hep herkesin Ramazan bayramı tekrar tekrar her videomda söylediğim gibi kutlu olsun. Ramazan'dan çektiğim beri her videomda söylüyorum diye hatırlıyorum. La ben niye kaçtım bundan? La? Bakın arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir. Sonunda isabetli bir ulti.
Hiç robot seninle uğraşmak istemiyorum ama Allah! Otomatik basınca direkt boss'a uçtun lan. Şu otomatik basmalarda bir sıkıntı var. Niye ilk önce boss'a vuruyorsun? Adama vur adama. Orada adam var adam lan. Oyun kasıyor ya. Neyse hiç yoktan seni de öldürdük. Hadi gel. Gözünden akan yağmur. Of. Hepiniz burada mısınız? Bra. Kaçlıkta bul göremedim arkadaşlar. El Primo. Karakter be El Primo. Ya. Ya tekrar verme sinirim bozuldu ya arkadaş. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabım Ahmet Safa. Ben size klanımızı, klanımızı göstereceğim. Brawl Stars'ta tek bizim. Yazarsanız tek biz çıkıyoruz. Pro Joto. Bakın arkadaşlar, Pro T T dilim dönmüyor yazılışında. Pro T C O L öyle bir şeydi arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Protocol T R'ydi arkadaşlar sandım. Bakın arkadaşlar. Evet, protokol yanlış söylemişim. Protokol diye okunuyor. T R. Yazınca ilk biz çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın kulüp ara. Hepsi büyük. Protokol. Şuradan böyle T R ara deyince tek biz çıkıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tek biz. Bu kadar klanın içinden tek biz çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Boyu alıp hemen geliyorum. Bir videoyu duraklatıyorum.
Evet arkadaşlar, e, bu oyu almama bir savaş topu galibiyeti yeter. Onu da sizden yapayım dedim arkadaşlar. Bak. Bir de dört kutumuz var arkadaşlar. Bir de bundan da bir şey çıkarsa bugün çok ballı olacağız. Topu alalım, yürüyelim. Biraz zaman bekletelim ki. Evet öldün sen. Öldün, öldün, öldün. Hiç uğraşma, hiç uğraşma. Öldün, öldün, öldün. O top benim. Bu gol de benim. Ne oldu? Ya ya birisi aramış arkadaşlar. Üzgünüm. Ya tam gol atıyorduk lan. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir küçük bir e, sorunumuz oldu. Geri buradayım arkadaşlar. Anneannem geldi içeri. Evet arkadaşlar, şimdi ben taktiğimi deneyeceğim. Fransızca yapıyoruz arkadaşlar. Kesmeyeceğim videoyu burada. Şimdi böyle yap yaptık arkadaşlar. Giriyorsunuz oyuna. Ben hemen alıp kendi kaleme atacağım. Hemen oyun bitsin diye arkadaşlar. Bir karşıya keşke böyle bir şey söyleyebilsen. Hiç bırakmıyorlar ki, bak hemen anda öldürecekler. Dur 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 dur. Şşt, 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 hiç karışma, hiç karışma, hiç karışma. Bu hiç karışma. Hemen atacağım. Attık hemen. Hey virüs diye ismimi konulur. Bekle bekle bekle, ben diğerini nasıl kendi kaleme attıysam bunda da atacağım. Sakın ultini atma, sakın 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 sakın. Heh, gel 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 gel. Tamam. Sevdim sizi. <laughs> Evet hemen attım. Zaman geçmesin diye arkadaşlar yaptım bunu. Açalım hemen kutularımızı. Bence bir şey çıkmaz çünkü tek kalan destanslar, gizemliler, efsaneviler. Bir şey vermez yani. Ben bekliyorum. Vermezse şaşırmam. iki yüz jeton katlayıcı çok güzel. dört yüz önceden dört yüz jeton katlayıcımız vardı. Şimdi yüze falan düşmüştür. iki yüz daha iki yüz.
Evet arkadaşlar. Çıkmadı gördüğünüz gibi. Boyu, ay boyu almayı unuttuk lan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Her zamanki gibi, her zaman söylediğim gibi like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz ve herkese görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Ramazan bayramınız yine kutlu olsun ve görüşürüz. Bu arada küçük bir duyuru yapacağım arkadaşlar videoyu bitirmeden. iki bin iki yüz jeton, iki bin iki yüz şeyimiz var. Yıldız şey. Ondan yarın geliyor. Yarına açacağız arkadaşlar inşallah. Yarın geliyor. Mega kutuyu açacağız. Keşke arda arda iki tane mega kutu. Bir de büyük kutuyu aç, açalım mı arkadaşlar? iki yüz tane kalır zaten. Ben yine bin beş yüz yapalım büyük ihtimalle arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar tekrar. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz.